Obsesif kompulsif bozukluk, obsesyon adı verilen takıntılı düşünce, fikir ve dürtüler ile kompulsiyon adı verilen yineleyici davranışlar ve zihinsel eylemlerden oluşan bir ruhsal hastalıktır. Düzenli ve simetrik olma, kendisinin veya sevdiklerinin zarar görmesine ait düşüncelere kapılma, başkalarının dokunduğu nesnelere dokunamamak, nesneler düzenli olmadığında strese girme, el sıkışmaktan rahatsızlık duyma, sürekli el yıkama, mikroplardan korkma, sürekli bir şeyleri kontrol etme ihtiyacı duyma, bir şeyleri sayma, kilitlediklerinden emin olmak için kapıları tekrar tekrar kontrol etme gibi davranışlar obsesif kompulsif bozukluk belirtileridir. Obsesif kompulsif bozukluk tedavi edilmediği takdirde kendiliğinden iyileşmeyebilir. Bu nedenle tedavi almak son derece önemlidir. Davranış terapisi, obsesif kompulsif bozukluk hastalarında sıklıkla görülen abartılı veya takıntılı düşünceleri azaltmaya odaklı bir tedavi yöntemidir. Terapinin amacı zorlayıcı davranışlarda bulunmadan kaygı yaratan inançlarıyla yüzleşmeleri konusunda yardımcı olmaktır. Bilişsel davranış tedavisine cevap vermeyen hastalarda beyindeki serotonin düzeyini dengelemeyi sağlayan ilaçlar yaygın olarak kullanılır. Eğer ilaçla da tedavi olmuyorsa hastanın başına takılan elektrotlar yardımıyla elektrokonvülsif terapi uygulanır.